Hepinize merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden Celtic'ten sonra Avusturya'da hazırlık kampına devam. Kendi sahamızda oynayacağımız bir maç. Türkiye'de oynanacak maçların hepsi güzeldir. Ne kadar Antalya'dan İskoçya'ya bir kiralık transferim olsa da hiç önemli değil. Sezon sonu ben de Türkiye'deyim. Bunun altını çiziyorum. Ama öncesinde rakibimiz Avusturya. Fatih Hoca benden vazgeçmiyor. Allah razı olsun hoca, büyüksün. Ama arada sıra başkasını da oynat ki ben de lig maçlarına odaklanayım be. Paso beni çağırıyorsun. Olmuyor. Ya git gel git gel, yol masraflarım var benim. Hiçbirini karşılayan neden yok. Yolda ne içtiğimi ne ettiğimi bilmiyorum ya. Uyku düzenim allak bullak oldu. Wall Station'da Türkiye'de muhteşem bir atmosfer.
Well, I've heard people trying to play down the importance of this game, but try telling that to the players involved.
Her yerde Türkiye, Türkiye sesleri. Taraftar arkamızda bizi desteklemek için elinden geleni yapıyor.
Premier International? Yeah, right. These men are playing for their countries and maybe for their international futures.
Biz de onlara çıkacağız ve Avusturya karşısındaki galibiyette büyük katkı sağlayacağız.
Always big opportunity for one or two to shine and firmly place themselves in their manager's plans.
Hep birlikte bu sahadan mutlu ayrılacağız. Bütün inancımız bu yönde ama elimize düşen tek bir iş: gol atmak. Ben yemem, takım yeter ki gol atsın. Hadi beyler orada yakın yakın, birbirinize yakın oynayın. Yakın oynayın, aman aman dikkat, ortaya dikkat, ortaya dikkat. Bak kaçırma, sağdan kaçıyor. Sağ, abi sağdan kaçıyor bu herif.
Marko Arnautovic.
Yakala onu Serdar, yakala onu Serdar. Geçirme oğlum, geçirme, geçirme. Aman dikkat. Ver Arda, ver, ver.
Thuram.
Arda ver. Arda ne yapıyorsun? Arda ne yapıyorsun Allah'ın?
Nothing more than a goal kick.
Arda sen ne yapıyorsun ya? Oğlum Barça'ya gittin, 6 ay oynamadan sen kafayı bozmuşsun ya. Ne yapıyorsun ya, bu hareketler ne, gözünü seveyim. Allah Allah. Adama bak ya. Topu bana vermiyor. Üstüne üstüne saçma sapan hareketler yapıyor. Beni çalım malım atmaya çalışıyor. Ben ne ayak lan bu? Ulan Arda. Hadi beyler kaparsınız.
Better than that.
Helal Olcay be. Helal, güzel girdin.
Pressure on the ball here.
Ya Olcay dön geri dön. Olcay dön. Aman beyler aman, sağdan kaçıyor. Sağdan kaçıyor. Bak sağ. Sağ lan sağ bak. Açtırtma orta. Açtırtma.
He's got a chance.
Serdar sende. Serdar sende. Serdar. Serdar sende. Vur ona. Vur vur vur. Çıkın abi tek de ya. Dönen toplara bakın abi.
Perfectly timed header, beautifully taken.
Başlayacağım oynayacağım sopaya. Serdar sen ne yapıyorsun artık? Adam vurabileceği topa kafa vurmuyor ya. Böyle bir mantık var mı abi ya?
It was a textbook header, perfectly executed.
Oho, başlarım abi sizin oynayacağınız iş ha.
You want to be a goalkeeper, Clive, if you spill it in and around that area, it's the back of the net.
Adam iki kişi arasından yükseliyor, kafa vuruyor ya. Yok böyle bir mevzu.
May see a bit more here, Andy. Look at the replay.
Dönen topa bakın abi. Adam ta nereden geldi burada? Sizin hiç alakanız yok ya topla.
It's a goal that's put Austria on the board here.
Dakika 16 oldu, Avusturya 1-0.
They're in the lead.
Avusturya mıdır Avustralya mıdır nedir? 1-0 öne geçtiler ya. Heriflere fark atıp gönderecektik. Farkı yiyeceğiz bu gidişle. Saçma sapan bir gol yedik ya.
Bas bas, yakın oyna bas.
He takes possession.
Bas abi bas.
Harding.
Başlayacağım oynayacağınız oyuna ya. Çıldırttınız beni ya. Saçma sapan goller yiyip yiyip duruyoruz sayenizde. Aman aman açtırtma açtırtma.
Harding.
Sen de o Serdar. Sen de o Serdar.
Good cross there. Cleared away by the defender.
Helal helal. Dönen topa beyler. Dönen topa bak. Dönen topa. Bas orada bas. Yaptırma. Güzel oğlum. Güzel Hakan.
Race against the enemy.
Helal be, iyi girdin. Arda tekte çık. Ya Arda bak saçma sapan bir maça çıktın ya.
On the sound, we arrive in Turkey.
Yaptığın hareketlere bak. Bir kendine gel ya. Sen Barça'da oynuyorsun ya. Oho, biz seninle böyle olacaksın ki Avrupa Şampiyonası'nda bizim işimiz var.
Utah.
Hoca gör bunu ya Fatih. Olmuyor kardeş. Hadi Serdar kaldır kafa. Ya Serdar ya, Serdar ya. Başlayacağım oynayacağın topa ama ha. Senin yüzünden de gol yedik, üstüne ikinci yedireceksin bize gider ayak ya. Yakala oğlum, indir lan. Lan indir onu, indir geçmesin. Serdar seni tutacağın adama.
Tries his luck.
Ben de ben de. Ben de dönen topa beyler, dönen topa düşme.
Made the save. Is still anybody?
Bizde o top, bizde o top, bizde o. Hakan ne yapıyorsun? Hakan önümdeki top atlama. Vur gitsin abi, vur çıkar şu topu ya.
The first 45 minutes have produced a closely fought contest.
Biri adam tutamaz. Öbürü kaleye giden topu engelleyeceğini benim önümü engellemeye çalışıyor.
Some have impressed more than others, but the game is in the balance.
Ne biçim oyun oynuyorsunuz lan siz?
It has. It's been an interesting first 45 minutes.
Kendinize gelin oğlum. Burası milli takım lan. Para almıyorsunuz pezevenkler. Gururunuz için oynayın. İlk yarı bitti 1-0 ya. Saçma sapan Avusturya'ya 1-0 yeniliyoruz. Hadi oğlum bak sağdakine ver. Ver güzel. Güzel bak Şahin kaçtı. Şahin kaçtı. Aferin oğlum. Aferin lan, iyi pas bak. Koş geldi. Güzel. Güzel ver kaç. Yapıştır lan. Yapıştır be bu. Bu işte Mali attı. Mali attı. Hı? Bu adam kim ya? Abi ben bu herifi cidden tanımıyorum ya. İlk defa gördüm onu. Türkiye'de neredeyse İtalya 1, Kamerun 2, Avusturya 3. 3 maçtır ben bu takımdayım. Bu kampa katılıyorum ama ben bu herifi tanımıyorum. Acaba beni Türkiye milli takımı diye B takımı C takımına mı çıkartıyor? Ne yapıyor ya? Ama olsun, Türkiye'de güzel bir skora imza atıyoruz. Şu an durum 1-1. Geri dönüşe sahne olabileceğiz mi? Kendi evimizde taraftarımızın desteğiyle bakalım maçın devamında bizi neler bekliyor? Beyler kapatın önüne. Orada top yapmıyorlar. Aman dikkat dikkat dikkat. Aman oğlum aman. Serdar sen de ya Serdar çok geçiriyorsun oradan ya. Dikkat dikkat dikkat, bas orada. Helal be Hakan. Helal oğlum. Aferin. Çık şimdi, çık çık çık. Hadi Mali. Hadi Mali, güzel. Yakın beyler, yakın yakın, bas orada, bas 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 bas. Oynatma oynatma oğlum, oynatma lan. Aman beyler ortadakilerine dikkat bak. Ortadakilerine dikkat edin, koşmasınlar. Aman aman aman, bırak bende, bırak. Hakan ne yapıyorsun? Hakan'cığım bak. 2 oldu oğlum bak, ver şu topları bana, ver lan. Yani oğlum ver şu topu, ver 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 git ya, ver git ya. Git senin oynayacağın topa, çık şu 18 içinden ya. Allah Allah. Herife bak ya, ayağımdaki topu almaya çalışıyor. Bana çalım attı. Ne yapıyor lan bunlar? Ya bu maçta milli takım sapıttı. Harbi diyorum sapıttı. Bana çalım atmaya niyetliler. Ulan rakibi atamıyorsunuz. Bana niye artistlik yapıyorsunuz? Yakın oyna, yakın oyna, bas orada.
Avusturya ile berabere kaldık. Kötü bir skor. Çünkü Avusturya aslında zorlu bir rakip değil. Belki Avrupa Kupası'na katılma yolunda mücadele ediyor olabilir ama cidden kötü bir takım. Golü de kendi hatamız üstüneydik. Saçma sapan bir goldü. Ya etkili oynayabilirler ama şu anki kadromuz yedek kadromuz. Bunu herkes çok iyi biliyor. Biz elimizden geleni yapıyoruz. Yedeklerimizle, aslarımızla, abilerimizle, ablalarımızla ama olmuyor. Beraberlik de güzel bir skor. Ya en azından hazırlık kampını güzel geçiriyoruz demek isterdim ama Arda ile Hakan Balta bana çalım attığı için ben bok gibi geçiriyorum, buna emin olabilirsiniz. Son hazırlık karşılaşmasında rakibimiz Slovenya. Bu maçta zor bir maç olmasını aslında gene beklemiyoruz ama geçenki Avusturya maçından sonra her maç bizim için zorlu. Bunun altını çizmek istiyorum. Çünkü herifler takım deneyeceğiz diye takımın ağzına sıçıyorlar, farkında değiller. Sağ bekte bu sefer Serdar Kurtuluş yok. Direkt gözüme o çarptı. Gökhan Gönül'ü almışsın hoca. Fatih sen bu işi biliyorsun bak, yavaş yavaş takımı oturtuyorsun. Önemli olan bu. Yedeklerimiz de güzelse biz bu maçı alırız. Hadi beyler top yaptırmayın orada, yakın yakın yakın. Aman beyler dikkat dikkat. Hadi oğlum yetişirsin ona. Hadi aslanım, hadi koçum benim.
He's a strong runner with the ball.
Helal lan, helal İso be. Yaptırma orta. Güzel, yakın oyna yakın oyna. Aman bak bende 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 bende, sakin.
Can they get to it? Cross finds its way into the hands of the keeper.
Sakin beyler sakin. Hadi çıkın yavaştan. Al Gökhan'ım al. Al oğlum al. Hadi iyi oyun kur aslanım benim ben. Hadi oğlum bırak Arda'yı. Aferin be. Aç oyunu aç oyunu şimdi. Aç oyunu. Helal.
Yeah.
Oyna sola. Aslanım benim be. Gördün. Helal. Hadi Olcay bak kaçtı. Olcay süpersin. Olcay içeri kaç. İçeri kaç. Pas atsın. Helal. Olcay yaz.
Oh, that's some save.
Olcay ne biçim şut çekiyorsun abi sen ya? Ya bırak bu topu kaçırılmaz abi. Gözünü seveyim ya. Altı pastan resmen şut çektim kalecinin üstüne ya. Beyler kontrollü yakın basın orada. Dikkatli dikkatli bak soldan kaçıyor lan. Aman aman yaptırma yaptırma yaptırma.
Better either side here.
Açtım orta.
Chance maybe.
Bende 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 bende. Hadi oğlum dönen topu alırsın onu.
Save, but it's still in.
Hadi oğlum. Hadi lan yetiş lan. Hadi lan. Helal be Ahmet be. Helal aslanım be. Beyler sol bomboş. Gözünü seveyim. Dikkat edin şu köşeye. Aman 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 aman. Aman abi aman. Dikkatli alın adamları. Dikkatli alın adamları.
He's got a chance.
Bende.
Oh, that's a really good save.
Bende bende. Beyler gözünüzü seveyim. Kaçırmayın şu adamları ya.
The decision is a corner kick.
Ya cidden kanatlar bomboş bizim ya.
Slovenian defenders are coming up for it.
Kim oynuyor normalde buralarda ya? Ya herifler yol geçirenle çevirdi kanatları ya. Hadi beyler düşmüyor. Bizde o top adam adama. Hadi beyler bende bende bende.
Yes, oh, what a goal! What a perfectly directed header.
Nasıl ya?
He's so good at that.
Hocam orada bir şey olması lazım. Ben o kadar boşa gidemem o topta. Ya sus mus yapma, çekil bir kenara lan. Hoca beni göster, o pozisyonu göster bana. Orada bir şey oldu.
When substitutes come to make an impact, the team played.
Orada ne oldu bana onu göstermelisin.
When they do well, the manager takes the You put it on his head and he'll finish it. What a second look, Andy. Here you go.
Ya boşa çıkmışım, böyle bir hata yok ya. Ya şu maç benim yüzümden kaybedersek var ya, bir daha milli takıma çıkmayacağım.
First one to Slovenia. They lead by a goal to nil.
Ya cidden şu maç kaybedersek benim yüzümden milli takıma ben çıkmam bir daha. Bu kadar kötü hata olamaz ya. Hadi lan Töre, girdin yap bir şeyler be.
Whatever makes changes for changes sake.
Hadi oğlum bak. Güzel, kaldır kafanı. İyi orta gol getir. İyi orta gol getir. Ya da pas ver, bir şey yap. Şahin, Şahin yaz onu. Şahin yaz onu. Bu kadar ya, bu kadar ya. Allah razı olsun senden Şahin ya. Git onlara sus yap. Tamam, öpücük dolu. Öpücük dolu. Hiç sıkıntı yok. Helal aslanım be. Helal be. Üzerimden büyük yük kalktı ya. Harbi diyorum. Yaptığım büyük hata. Ya hırsımla nasıl o kadar koştuysam o herifin kameraya selam verip öpücük gönderip sırtını dönmesiyle benim oraya gitmem bir olmuş yani. O kadar takımda kendimi suçlu hissetmişim.
Interesting to see what went into that goal from a different angle.
Yalnız Gökhan Töre oyuna girer girmez farkını konuşturdu. Biraz zorladı pozisyonu.
It's a goal that's tied this game up again. Turkey can still win it.
Üstüne Nuri Şahin'e mükemmel bir orta. Ve Nuri Şahin'de fevkaladenin fevkinde bir bitiricilik abi.
Kurtic.
Adam voleyi patlattı. Jan Oblak mal gibi kaldı.
Markic.
Şimdi durum 1-1. Dakika 75. Bu maç daha bitmedi. Türkiye için maç yeni başlıyor aslında.
Moving the ball around well.
Çünkü ofansa muhteşem oyuncu değişiklikleri oldu. Genç Semih geldi. Adam 35 yaşında hala genç. Helal olsun, hiç yaşlanmıyor. Ölümsüzlüğün şifresini bulmuş. İso sal zehrini. Güzel. Güzel. İso ne, o ne biçim zehir ya? Adamı öldürmeye yönelik zehir atıyorsun. Kafasını atacağına koşan atsana. Yalnız Gökhan Töre'ye güzel bir pas. Töre açtı ortayı. Töre açtı ortayı. Töre fark yaratıyor. Takıma girer girmez. 75'te girdi. Dakika 80'e kadar iki skorda da katkısı var. Hazırlık maçında Töre'nin maçı oluyor resmen. Oğuzhan Özyakup'a muhteşem bir orta.
Better look at that, Andy.
Oğuzhan ön direkte topa kafasıyla dokunuyor. Jan Oblak'ı çaresiz bırakarak topu file dibinden görmesine oluyor. 74'ten 82'ye Gökhan Töre şovu var. Hadi oğlum iyi pas. Ya yapma be, yapma. Aman beyler, dakika 90, dikkat dikkat dikkat.
And 2 minutes being added on stoppages.
Geri dön, geri dön, çabuk dön, çabuk dön, çabuk dön. Lan!
Now, ball it in.
Uf.
Into that. No point in leaving anyone back now.
Felaket. Tehlikeli bir pozisyon ama burada ben varım.
Everybody's up in this corner. The ref up to here?
Hatalı bir gol yemiş olabilirim ama hiç önemli değil.
He's gone back to the I think that yes, yeah, he's got a yellow card out.
Hadi beyler, adam adam. Aha kaleci burada.
Seems to have just played on for a few moments.
Beyler alıyoruz, 3'ü atıyoruz. Hadi ben de ben de ben de ben de.
Quite rightly produced a No complaints from the player there, Clive.
Semih. Semih sen misin oğlum? Hadi Semih. Genç Semih.
He knew he was late and he knows it's a yellow.
Koş lan Semih. Semih güzel. Tamam olur. Oyunu aç Semih. Helal lan.
Shahin.
Bıraktım. Kale boş, hadi oğlum. Hadi kale boş lan. Kale boş lan.
Little back heel.
Arda. Arda vurdu. Arda vurdu. Arda vurdu, gol geldi. Arda vurdu, gol geldi. Bu iş bu kadar ya. 3-1. 3-1. 3-1. Tertemiz skor. Belki golde hatalıyım ama burada Semih'e topu öyle bir aktardım ki Al oğlum dedim. Sen oyunu dedim açarsın. Sen dedim genç adamsın. Yeteneklisin, tecrübelisin. O da elinden geldiğince oyunu kurdu. Yönlendirdi. Arda'ya bıraktı. Arda 35-40-45 arası tam emin değilim.
A second look at it here go.
Belki 47-48 de olabilir. Şutunu çekti. Kale boş. Jan Oblak sadece izlemekle yetindi. Gelirsen benim kalemin önüne doğru yersin böyle ters köşeye.
It's been a good game. I think
Ya artist bana gol atacağına kendi kalesine gol vurdu. Bu iş bu kadar.
that's that. He's finished here.
Gökhan Töre maçın adamı benim için.
3-1.
Töre 70'te girdi. 74-82 maçı bitirdi. Helal olsun beyler, helal olsun. Bu maçı hak etmiştik. Slovenya benim hatam yüzünden gol atmıştı. Ama hatamızı sağ olun var olun telafi ettiniz. Helal lan size. Bundan sonra sizinle birlikte milli takımda ben de varım. Bırakmıyorum lan. Milli maçların ardından artık İskoçya'ya geri döndük. Rakibimiz deplasmanda Motherwell. Takımımıza güveniyoruz. Yükselişi yakaladık, yakalayacağız. Önce Touchstone'la aldığımız galibiyet, hemen ardından gelen Celtic beraberliği bizi artık olumlu etkiledi. Ligde yükselişimizi sürdürmek istiyoruz. Deplasmanda Motherwell karşısında neler yapacağımızı hep birlikte göreceğiz. İskoçya Premier Lig'de Aberdeen'in yükselişin devam etmesi için Motherwell engelini aşması gerekiyor.
I know a lot of you follow Scottish football very closely, and Alan Smith is with me, Martin Tyler, for today's game. Yeah, delighted to be here.
Eveline'da oynanacak bu zorlu mücadelede taraftarlar yerlerini aldı.
Our match today is Motherwell against Aberdeen.
Maçın anlatımında Martin Taylor, Alan Smith yerlerini aldı. Biz sahada yerimizi alıyoruz. Siz de ekranlarınızın başına geçip Aberdeen için desteklerinizi esirgemeyin.
He's the one we're focusing on, I think with good reason.
Rooney'e dikkat çeken oyuncuymuş.
He has weighed in with quite a few goals in this competition.
Bunun çekeceği dikkatin ben ta gelmişini geçmişini. Adam gol atmanın G'sini bilmiyor lan.
First half is underway here.
Bu herif ben gelmeden nasıl 6 gol attı?
Kick off.
Pardon 5 gol attı. Hiçbir fikrim yok. Ben geldiğimden beri sadece bir kere penaltıdan gol attı.
This is the home team lineup. And we put it out here, Alan, as a 4-4-2.
Onunla da neredeyse sezonu kapatacak.
Would you go along with that?
Maça biz başladık.
Yeah, I think to begin with, it'll be interesting, actually.
Umarım istediğimiz sonucu alıp bu sahadan galibiyetle ayrılıp kendi taraftarımıza mutluluğu yaşatırız.
The manager does like to change his shape at times during a match, but it looks like it'll start this way.
Hadi beyler hadi çabuk dönün, çabuk dönün bak soldan geliyor, soldan geliyor.
Pearson.
Aman aman ortadakini kaçırmayın abi. Ortadakine dikkat, ortadakine dikkat. Orta açarsa ben de, ben de, ben de, ben de sakin.
Here's the cross. He got his fist to it.
Dönen topa aferin oğlum, aferin Ayaz. Sakin beyler, kontrollü çıkıyoruz. Hadi oğlum çıkın şu içeriden, çıkın şu içeriden 18'e. Hadi oğlum aferin. Hadi oğlum içeride durma ya. Hadi oğlum ayaksı.
McGinn.
Güzel. Aç oyunu, aç oyunu oğlum.
Logan. Great passage and passing play that.
Harikasın. Bırak yukarı. Sen de bırak. Rooney koş. Ya Rooney koşsana abi ya. Sen golcü adamsın. Öyle pozisyonları koklaman lazım ya. Oho, odun koysak daha iyi lan. Ona daha fazla top çarpar ya. Hiç topla alakan yok. Bir şeyin yok. Koşmayı bilmiyorsun. Şut çekmeyi bilmiyorsun. Anca penaltıdan bedavaya gol at.
Time.
Hadi Şahin. Hadi oğlum ilk yarı bitmeden bir gol be. Bırak ayağı. Aferin oğlum. Aç oyunu. Yapma işte orada ama ya. Yapma ya.
Ainsworth.
Helal lan Ayes.
Good clean tackle.
Güzel girdin araya. Hadi McKean yap bir şey.
Hit on the volley.
As. Güzel oğlum güzel.
Terrific stop.
Böyle devam. Böyle devam.
Corner given.
Hadi beyler hadi yıkalım onları ya. Hareketli beyler hadi. Topa dönüyorsunuz hareketli. Hareketli. İyi orta gol getirir. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum işte bu kadar ya.
İşte bu ya. Kim attı o golü? Kim attı o golü? Bana ismini söyleyin. Taylor. Defansta belki de takımda en iyi anlaştığım adam. Taylor golünü atıyor. Harika kafa vuruşu. Kalecinin uzanamayacağı köşe öyle yuvarladı ki kafasıyla. Ya resmen çatal tabiri var ya. Tam değil ama biraz aşağısından güzel bir gol.
Opened the scoring 1-0 here.
İlk yarının bitimine doğru gelen golle ve ilk yarı bitti.
So it's 1-0 here as the half-time whistle goes.
İlk yarı biterken attığımız muhteşem kafa vuruşu golüyle durum 1-0. Deplasmanda güzel bir sonuçta ilk yarıyı kapattık. Umarım ikinci yarıda da bu futbolumuzu ortaya sergileyip 3 puan alırız. Hadi beyler hızlı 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 hızlı. Aferin oğlum, aferin, iyi gördün o solu. Aferin, hadi oğlum, hadi Rooney lan, yap bir şey be. Bırak araya. Güzel güzel, bak kaçtı. Aferin oğlum, bak ortadaki kişiye, ortadaki kişi o da olur. Hadi be, aferin beyler, aferin, böyle devam. İkinci golü arıyoruz. Düşmüyor beyler, bizde o top, bizde. Aslanlarım benim, aman dikkat, aferin. Beyler orada orada orada, basın orada, basın orada. Aman bak, sağa çevirmesinler, sağda alan çok var. Dikkat dikkat. Vurdurma vurdurma vurdurma. Bak sağda koşu yapıyor. Sağda koşu. Abi sağda bir herif bindiriyor ya, aman. Çıkar çıkar, vur gitsin, vur gitsin, vur lan, vur lan, pas yapmayın. Çıkar şu topu, çıkar. Oğlum bak hata mata yapmayın, kafanızı kırarım lan. Aferin, kontrollü ayağı kısa, güzel. Aç şu oyunu ya, aç ya, sıkıştırdınız abi şu topu. Aferin işte bu ya. Hadi çıkın şimdi. Orada beyler, orada, basın orada, basın orada. Hadi oğlum top yaptırmayın lan. Aman kontrollü kontrollü. Ortada kaçıyor. Ortada koşu var. Ortada koşu var. Vurdurma. Lan vurdurma.
Full extension, the goalkeeper makes the save.
Al onu, al, kafanı kaldır, çıkar şu topu şuradan, çıkar şu topu. Hadi Flot. Taşı ileri. Lan ileri lan, ileri lan, geri atma, geri atma. Takım sıkışmaya başladı iyice ya. Ver abi, ver bana, ver gidin ya, ver git ya, ver git ya. Başlayacağım oynayacağınız topa. Hadi beyler dayanın be, dayanın be, basın orada, basın orada. Gelmesinler abi, gelmesinler ya. Aman vuruş açısı yok, vuruş açısı yok. Sağdakine dikkat. Sağ... Abi şu sahibi çok boş bırakıyorsun ama ya. Dikkat et az oraya. Aman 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 aman. Lan lan çıkar çıkar çıkar. Helal be, helal oğlum be, helal. Beyler daha dikkatli, daha dikkatli. Uf, bas orada ya, bas ya. Bitsin şu maç artık ya. Takım iyice saçmalamaya başladı ya. Kendinize gelin beyler. Aman açtırtma, açtırtma. Bu kadar ya.
Play, but it's a decent idea, it's just too long.
Ya top herife öyle bir çarptı ki ben bile kontuk bir yere kaldım.
Defies gravity, especially in slow motion.
Ne yaptığımı şaşırdım ya.
As well, he fills that goal.
Hocam burada ben yalnız çok güzel uçmuşum ya. Onun ben fotoğrafını bir aradım. Evde duvarıma atarım. Hadi gidin beyler, hadi. Hadi. Hocam bitir sen de şu toptan sonra ya. Gözünü seveyim, yeter, bir 3 puan alalım gidelim şuradan ya. Hadi. Hocam bitir bitir. Lan bir dedim, birin üstüne. Şükür ya. Bu ya, 3 puan aldık.
Has finished in the end.
Zorlu Mortwell deplasmanında harbiden 3 puan aldık.
1-0. Well, given their state.
Yani Celtic'ten sonra belki de bu kadar en çok zorlandığımız rakiplerden bir tanesiydi. Çok etkili geldiler. Boş ataklarla etkili geldiler. En çok zorlayan da oydu zaten. O çizgideki karambolü hiç saymıyorum. Kime çarpıyor, kimden dönüyor, kim uzaklaştırıyor, kim ne yapıyor belli bile değildi. Ama 3 puanımızı almayı bildik. Zor bir deplasmandı. Başardık. Hep mutluyuz, gururluyuz, umutluyuz. Lige geri dönüşte aldığımız 3 puanın ardından rakibimiz bu sefer Dandik FC. Bunun bir de United'ı vardı. Bu dandikler bu ligde hiç bitmiyor. Dandik FC, Dandik United. Başka var mı acaba? Bak merak etmeye başladım. Bu arada Logan yükselişte. Form tutmaya başlamış. Benim gücüm 76 olmuştu milli maçta. Ben bunu söylemeyi unuttum aslında size. Belki dikkatinizi çekti, belki çekmedi, onu bilmiyorum. Ben geliştim. Evil Eye'da yükseliş devam ediyor.
Big welcome to every one of you to today's game.
Bunların hepsinin cevabını 90 dakika sonunda bu sahada öğreneceğiz.
I'm Martin Tyler, and the biggest welcome from me is to Alan Smith alongside me.
Ama öncesinde seremoni var. Vazgeçilmezimiz. Hep tokalaşma çerçevesinde. Ulan 2 dakika sonra çıkacağız, birbirimizi sahada kıracağız. Haberiniz yok lan. Neyin artistliği, neyin gösterisi. Ya yapmayın böyle şey. Maç bitince el sıkışınca olmuyor yani.
This is the lineup for the home side.
Saçma. Maçın hakemi Arthur.
Well, more often than not, we're looking at teams that shape up this way, Alan.
Topu dikti. Dandik FC dedi gel la başla dedi.
Yeah, such a popular system, 4-2-3-1.
Onlar da başladı. Hadi bol şans. 90 dakika nasıl geçecek hiç bilmiyorum.
Gives you a lot of stability.
Hadi beyler yakın yakın, bas orada, bas orada, alırsınız oğlum, zorlayın lan.
Real good contest between these two as they jostle for possession.
Baskı sonuç getirir. Bu kadar ya, işte bu ya. Yürü lan. Yürü. Sen yürü. Koşmana gerek yok. Aha yaz onu. Yaz onu.
Try it! And he's hit it hard and true.
Karşı karşıyasın aptal herif.
Goalkeeper move.
Öyle şut mu çekilir? Salak ya. Şampiyonluğa gideceğiz diyoruz.
No doubt about that. Free kick.
Avrupa diyoruz. Adamın kaçırdığı topa bak ya. Rooney ilk defa hayatında koştu.
That was an easy decision for the ref. Yeah, I think so.
Onu da bizim gerizekalı harcadı.
It was a poor tackle.
Hayes bıraktı sola. Şirin mi la? Şirin. Ara pası mükemmel. İndirdi. Sola bırak. Bırak sola. Bırak yaz onu.
Now the shot! That's the post!
Fourth official has indicated 1 minute.
Ya bir şey demiyorum abi ya. Bu ne ya? Böyle topları harcamayın ya. Ya bu top kaçar mı abi? Altı pastası sen ya.
That's safely away.
Yazacaksın onu uzak köşeyi. Direkt nedir ya? Sen istesen zaten direkt vurabilecek. Ya senin formunu kim yükseltti ya?
We're halfway through. We haven't yet.
Kim neye göre yükseltti Allah'ını seversen. Öyle bir form yüksekliği yok ya. İlk yarıda istediğimizi
On the field.
Just a change now.
elde edemedik.
Coming on is
Aslında iyi de top oynadık.
Bringing on a new player.
Güzel pozisyonlar bulduk ama usta ayaklarımız olmadığı için biz golü atmakta başarılı olamadık.
And the ball is on the roll again, and the second half is underway.
Umarım bu ataklarımızı sürdürür. Kaldığımız yerden devam ederiz. Çünkü seriye çıkmışken seriyi kaybetmek istemiyoruz. Ama böyle de basit hatalar yapmalarına ben sinir oluyorum. Tav oluyorum arkadaş. Geçirme geçirme aman. Arkanda arkada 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 arkada. Tut onu tut. Güzel oğlum güzel.
Corner.
Güzel iyi engelledin. Helal lan. Hadi beyler adam adama iyi paylaşın iyi paylaşın. Hadi beyler düşmüyor top. Bizde o top. Bende bende bırak.
That's the goalkeeper's ball from the corner.
Hadi çık şimdi çık. Hadi oğlum çıkın. Hadi oğlum hızlı çıkın.
Aç oyunu. Güzel. Yardır ileri. Aferin oğlum bak. Sola güzel. Bak terse koşu var.
Well, he's been in the game, hasn't he? That's the best we can say for him.
Aç oyunu iyice. Aferin lan. Aferin bak.
But not everything he's tried has come off.
Kontrolle ne kadar güzel gidiyorsunuz ya.
Room for improvement, I think you could say, from this lad.
İyi orta. İyi orta.
And he's clear offside, trying to get in behind.
Ne oldu Konaté? Ne oldu oğlum, kalksana ya. Rooney zaten bir cacık yaptığın yok.
He'll say pass should have come a bit earlier.
Bir de offside'e düşüyorsun ya. Hadi oğlum lan. Hoca da verdi gaza. Açın lan. Hadi beyler. Kontrollü ayağa. Oyna sola. Güzel. Aç oyunu şimdi. Aferin oğlum. Güzel. Ortaya bırak. Harikasın lan. Vur lan. Vur lan. Açı yap. Vur lan.
Oh, and the goalkeeper got a touch to that. Fine save.
Güzel oğlum. Güzel. Böyle devam. Böyle devam beyler.
You look at the opposition and almost the belief is flowing out of them.
Hadi oğlum. Hadi oğlum, iyi orta.
They don't think they could beat this keeper between the sticks.
Hadi aslanım benim. Hadi. Hadi beyler. Bizde o top. Bizde o top.
Well, you can see what they were trying to do. Just a bit too much height on it.
Yapmayın ya. Yapmayın ya.
It's gone.
Beyler seri dönün.
Gower.
Seri dönün. Seri dönün. Çok kötü yakalandık. Seri dönün. Aman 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 aman.
Hemming.
Ben de ben de ben de ben de ben de ben de ben de. Lan.
Oh, that's great concentration there, defender Martin, no worries.
Lan dur, yanlış yaptım. Yanlış yaptım. Pardon beyler, pardon.
That's great work by the goalkeeper.
Büyük hata yaptım, pardon.
4 minutes.
Ya cidden kusura bakmayın. Çok fena saçmaladım ya. Niye adam oraya gitti arkadaş, anlamıyorum ya.
Logan.
Halbuki ben oraya gitmek istememiştim.
Moving steadily here, keeping possession.
Aç sağ. Aferin oğlum. Hadi lan, iyi orta.
Here's Rooney.
Güzel. Vur ona kafayı. Hadi be. Hadi lan, bir orta şansı daha. Yapma. Ah be. Güzel oğlum, güzel.
Powerful clearance.
Aferin, böyle devam.
Right for another corner.
Hadi beyler, 90 artı 4 verdi. Hadi lan. Hadi oğlum. İyi orta gol getirir. Hareketli beyler. Hareketli. Hadi.
Cleared it.
As.
Moving on to the
Güzel güzel güzel. Hadi beyler, yükleniyor. Hocam ben de geleyim be.
starting to rise.
Maçı bitirecek zaten. Hadi oğlum, iyi orta.
It's a corner.
Hadi. Hadi lan. Lan oğlum zaman geçiyor. Zaman, hadi açsana. Hayda. Gene başladı bu ya. Lan gideceğim, döveceğim bir gün bunu abi. Tekme tokat alacağım korner köşesinde. Ya oğlum açsana ortanı. Maç bitti. Aptal herif. Maç bitti. Sen orta açana kadar ya. Ben senin yapacağın işin şükür. Şükür. Zaten böyle ne zaman saçmalasan sen buraya hep açacaksın. Ya başlarım senin açacağın ortaya ya.
Well, possession wasn't everything today.
Saçma sapan maç kaybettik gene ya. Aptal heriflerin bitiriciliği. Benim orada bir saçma sapan bir hatam. Belki bir anda durduk yere golü biz yiyecektik ya. Ya biz oynadık. Herifler puan aldı. Heriflerin daha şutu bile yok kaleye. Değmezdi yani. Hataydı. Büyük hataydı bu. Bu maçı biz hak etmedik. Celtic Ligi ambargosunu koymuş abi. Adamlar birinci. 42 puanı var. Mağlubiyeti bile yok daha. Biz 5.yiz. Şu anki güncel puan durumuna göre 21 puan fark yemişiz ki bu demek oluyor Celtic'in 7 maç kaybetti. Bizim 7 maç kazanmamız gerekiyor. O puan kayıpları sürecinde ki böyle bir ihtimal de yok. Bunu hepiniz sizler gördünüz. Takımımız ne kadar dandik, kaleciyle karşı karşıya gol atamayacak potansiyele sahip futbolcularımız var.
Yapacak bir şey yok. Yani ligin birincisini şimdiden ben tebrik ediyorum. Daha ligin bitmesine bir dünya maç olduğu halde. Bizim hedefimiz ikinci olmak. İkinci olmak için elimizden geleni yapacağız. Dandiklere kafa tuttuk. Araya da bir Patrick karıştı. Dandik Patrick, dandik Patrick derken bu bölümün sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Yorumlarınızı ve abone olmanızı bekliyorum. En önemlisi yorumlar. Yorumları mutlaka yapın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.